Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Emsan'dan almış olduğum ürünleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk öncelikle şu şekilde bir tane setimiz var. İçerisinde bir adet büyük spatula, bir tane küçük spatula, bir tane yumurta fırçası, bir tane de silikonlu çırpma teli bulunuyor. Evet, hemen açalım. İçerisini sizlerle birlikte paylaşalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yine içerisinden şu şekilde silikon muffin kalıbı var. Pembe şeklinde. Bunu gözü fazla olduğu için tercih ettim. Ve bir de küçük. Aynı anda ikisi birden fırın tepsisine sığar diye düşünüyorum. Diğer kalıplarda daha az göz olduğu için hamurumuz artıyordu. İki defa da pişirmek zorunda kalıyorduk. Bunu da bu şekilde tercih ettim. Yine şu şekilde Logo City soyacaklı bıçak seti diyor. 5 parça. Bunun fiyatı da 500 lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi 4 adet bıçağı, bir adet de soyacağı mevcut. Şurası da su yeşili, turkuaz mavi gibi diyebiliriz. Bu da bu şekilde. Yine şu şekilde bir tane patates ezicisi var. Bu arada birçok araç gereç, mutfak araç gereci var Emsan'da. Bunu da çelik olduğu için tercih ettim. Daha önce farklı bir markadan almıştım, paslandı. Onu atmak zorunda kaldım. Gayet iyi gözüküyor. Çelik olduğu için paslanmayacaktır. Bir de modern bir çırpıcı 30 santim. Şöyle şurası plastikmiş. Ona dikkat etmemişim sadece. Orası da metal olsa daha iyi olurdu. Bu da çelik bir ürün. Evet. Şimdi yine şöyle bir tane de çay tepsim var. Gümüş renkli. İçerisinde de gördüğünüz gibi örtüsü var Emsan'ın. Bunu da şöyle bırakayım. Pul kısmı şu şekilde. Son olarak da pardon, şu ölçü kabım var. İko 500 milimlik cam bir ölçü kabı. Gördüğünüz gibi çok güzel kavraması falan. Daha büyükleri vardı fakat çok ağırdı. Bu bile ağır. O yüzden bu küçük olanı tercih ettim.
Evet, şimdi geldik asıl. Bunları sona sakladım. Kahve fincan takımı, 2 kişilik bir ürün. Bu İstanbul porselen dediğimiz modeli özel kutularında şu şekilde yine tabağı var. Şöyle gördüğünüz gibi çok şık bir ürün. Altı kısmı böyle. Şöyle netleştirelim. Yine tabağı. Dediğim gibi iki kişilik iki kişilik. Ama ben 6 kişiye tamamlamak için 3 tane aldım. Fiyat olarak bunlar da biraz fazla aslında. Bunun çifti 1000 liraydı. 3 tane alınca 3000 lira yaptı. Şöyle kenara çekeyim. Kutusu da gayet güzel. Saklamalık, hediyelik. Her şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle hepsini çıkarttım. Hem de tepsiyi de denemiş olduk. Evet, ürün bu şekilde. Evet. Emsan'dan aldığım ürünler bunlar. Size de fikir olur diye düşünüyorum. Bugün videom bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.